22 Temmuz tarihi tarihte önemli olaylarla dolu. 1942'de Nazi Almanyası'nın işgali altında olan Polonya'nın Varşova kentinde Yahudi nüfusuna karşı büyük bir operasyon, büyük eylem gerçekleştirildi. Bu olay, Holocaust'un acımasız yüzünü gözler önüne serdi. Aynı gün 1962'de ABD'nin Mariner bir uzay aracı Venüs'e doğru fırlatıldı. Ancak maalesef bu görev başarısızlıkla sonuçlandı. 1946'da ise Kudüs'te İngiliz manda yönetimine karşı çıkan Irgun örgütü King David Oteli'ni bombaladı. Bu saldırı bölgedeki gerilimi daha da artırdı. 2003 yılında ise NASA'nın Mars'a gönderdiği Spirit robotu fırlatıldı. Bu, Mars keşifleri için bir dönüm noktasıydı. Tarihin bu önemli günü birçok insanın hayatını etkiledi. Geçmişte yaşanan bu olaylar günümüzde hala tartışılıyor. 22 Temmuz sadece bir tarih değil, aynı zamanda derin anlamlar taşıyan bir gün.